Belki farkında değiliz ama bir günde dolaylı yollardan 7000 litre su tüketiyoruz. Çünkü gıdadan tekstile tükettiğimiz birçok ürünün üretim aşamasında binlerce litre su kullanılıyor.
Oraya olsa ben de gelirim. Bakarız. Tahir abi hakikaten.
Nereye?
Dünyada tüketim geçen sene rakamlarıyla 4 trilyon metreküpün üzerinde. Türkiye'de de bu 60 milyar metreküp. Türkiye dünyada 14. sırada geçen senenin verileriyle su tüketiminde. Dünyaya baktığımızda bu sektörel dağılımda tarım ve hayvancılık %70. O arkasından sanayi geliyor. Sanayiden sonra da bu evsel bizim hani tükettiğimiz binalarda tükettiğimiz su. Türkiye'de de tarım en büyük tüketici. Tarım ve hayvancılık %75'e yakın. Daha sonra ilginç bir şekilde dünyada sanayi ikinciyken Türkiye'de evsel su kullanımı ikinci sırada. O da %15 civarında. Daha sonra sanayi geliyor. Yani burada aslında bakmamız gereken önce tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılıkta neden bu kadar çok su tüketimi var? Türkiye'de özeline bakabiliriz. Şimdi tarım ve hayvancılıkta bu 60 milyar metreküpün %75'e yakını buna gidiyor. Ve tarım ve hayvancılıkta bizim gördüğümüz ve duyduğumuz, aslında okuduğumuz salma sulama denen yöntem. Salma sulama en çok su tüketen, en verimsiz sulama yöntemi. Bu şöyle diyeyim, %75 oranında Türkiye'deki tarımsal faaliyetlerde. Tabii ki de biz biliyoruz ki mikro damla sulama aslında en verimli sulama yöntemi. Bu yöntemle sulama %80'e kadar tasarruf sağlıyor. Sonra basit bir hesapla geçen senenin verilerine bakarak sadece sadece tarımda salma sulamanın tamamen bitirip damla sulamaya geçilmesi bizim için ne kadar tasarruf sağlar? Bunu hesaplayabiliriz. 30 milyar metreküp.
Tarımdaki bir değişiklikle bir senede tükettiğimiz suyu 2 senede tüketir hale gelebiliriz. Bu en basit ifadeyle su kaynaklarımız için 2 kat fazla zaman kazandırır bize. Yani bizim hanesel su tüketimimiz aslında hani %15 Türkiye'de, yani baktığımızda 60 milyar toplam 60 milyarın biz 9 milyarı kadar hani tüketiyoruzdur. Şimdi ama şöyle bir büyük bir çarpıcı gerçek var. O da suyun büyük bir kısmı bize ulaşmadan kayıp kaçak yoluyla gidiyor. Burada bence bu miktarı da hesaplayabiliriz. Yine verilen hani bu resmi kurumlardaki açıklanan verilere göre baktığımızda geçen senenin tüketimin üzerinden borulardaki kaçak kayıpların sıfırlanması, hani belki o mümkün olmaz ama sıfırlanması dediğimizde 8 milyar metreküp de oradan tasarruf oluyor. Yani bu hem tarımsal sulama sisteminin değişmesi hem de kayıp kaçakların azaltılması toplam 38 milyar metreküp tasarruf demek, toplam 60 milyar metreküp tüketen bir ülkede bahsediyoruz. Yani bizim tükettiğimiz miktarın büyük bir kısmı verimsiz kullanma nedeniyle aslında. Yani biz bunu tüketmiyoruz, kaybediyoruz. 7000 litre civarında günlük ama bu sadece bizim hani doğrudan tükettiğimiz su değil. Suyu biz dolaylı olarak da tüketiyoruz. Yani yediğimiz içtiğimiz gıdalarda, yaptığımız alışverişlerde, hani ambalajlara kadar her aslında su kullanılan bir şey. De bahsettiğim gibi aslında öncelikli bence yani tarımsal, yani gıda oluyor. Çünkü en büyük su tüketicisi o. Burada da yani bir karşılaştırma yaparsak aslında hayvansal ürünler. Hayvansal ürünlerin de aslında yine doğrudan ve dolaylı etkisi var. Yani hem o hayvanın tükettiği su ve ayrıca da hayvanı beslemek için bir su gerekiyor. Bu nedenle çok büyük bir ayak izi var. 1 kilogram et için 15.000 litrenin üzerinde su gerekiyor. Bu çok verimsiz. Pek çok konuda hani zaten soru işareti olan bir durum. Bence öncelikli olarak biraz gıdalarımıza bakabiliriz. Gıdalarımızda neler yapabiliriz? İşte gıda olarak öncelikli olarak biraz daha bitkisel besinleri, yani besin değerlerini biliyoruz. Kendimizi kesinlikle sağlığımızdan ödün vermeden besin değerlerine göre su ayak izine bakabiliriz. Yani tahıllar, bitkisel ürünler çok daha az su ayak izine sahip. Bunun dışında tabii ki de kendi su israfımıza bakabiliriz ama ondan önce bir de dolaylı olarak bir etkimizde aşırı tüketim.
Yani bu tüketim şöyle oluyor. Belki bir 50 yıl önce insanlar bir iki kıyafetleri, hani sayı olarak söylemiyorum ama kıyafetlerini uzun süreler giyerken artık biz hani dönemden döneme gardırop değiştirmekten bahsediyoruz. Bu şu demek yani hani bir tişörtteki pamuğun su tüketimi miktarı var. Veyahut da bir kotun üretirkenki su tüketimi, bir deri ayakkabıdaki su tüketimi. Bunları tabii ki de yani gıda gibi kıyafete de ihtiyacımız var. Ama yani bu sürekli alışveriş, o tüketim çılgınlığı konusunda bir şeyler yapabiliriz. Satın aldığımız şeyleri atmak yerine bağışlamayı veyahut da ikinci eli düşünebiliriz. Kendi evimizde daha verimli hale getirebiliriz. Yani şöyle konfor ve rahat ya da sağlıktan ödün vermeden daha düşük debili musluklara geçebiliriz. Düşük debili musluklar %50-70 arası tasarruf sağlıyor. Ya da sifon suyu miktarı ayarlanabilir. Bazı sistemlerde çift aşama vardır. Ya da çok basit işte bir su şişesi koyma yoluyla hani sifondaki su miktarı değiştirilebilir. Çünkü hanesel tüketimde de %20'nin üzerinde sifon. Şimdi bir insan günde ortalama 5 kere falan sifona basıyor diye baktığımızda sifonda verimin, yani su veriminin %80'e kadar arttırabilecek sistemler var. Yani bunlar bizim satın alabileceğimiz şeyler. Bu demektir ki biz yani %20'ye, 5'te birine indirebiliriz tüketimimizi ve hayatımıza çok ciddi bir değişiklik yapmadan. Yani tabii ki de bunun bir maliyeti var. Böyle bir durumun mümkün olmaması halinde ise kendimiz çözümler üretebiliriz. Dediğim gibi sifona bir şişe koymak da buna bir alternatiftir. Zorlanıyorum ben bazen. Çünkü yani 30 milyarı zaten tarımmış hani. Ben israf etsem ne olur gibi bir. Bu şey var, Our World in Data diye bir web sitesi var. Bilmiyorum, benim numaramı da alabilirsiniz. Yani şey yapabilirsiniz, o linki gönderebilirim ben. Muazzam bir şey kaynak. Data yani sadece. Ama ben oradan baktım. Ama hani %70 falan, %70, %74. Zaten ortalama veriler vermeye çalıştım.
Yani tabii yani fazla kimse tasarruf etmiyor. Halbuki bu zamanlarda şu an yağmur da fazla yağmadığı için herkesin daha bilinçli su kullanması gerekir bence.
Neler yapıyorsunuz peki siz tasarruf adına?
Yani şimdi mesela <laughs> yani suyu az tüketmeye çalışıyorum. Dişlerimi fırçalarken mesela suyu kapatıyorum. Bazı insanlar mesela suyu kapatmıyor, devamlı o şekilde. Yani Banyo yaparken kısa tutuyorum falan o şekilde yani.
Susuz kalırsak tek su yani elektriğimiz olmaz, hiçbir şeyimiz olmaz. Daha yani koronadan daha kötü günler bizi bekler. Yani mesela makineye çamaşır bulaşıkları yerleştiriyoruz. Ben kağıt havluyla silip yerleştiriyorum. Makine yıkıyor zaten. İşte atıyorum ön yıkama yapmadan makinamı normal bölümünü kullanıyorum. İşte sebze meyve yıkayacağım zaman bir kabın içine bekletiyorum. Yani suyun altında foşur foşur olsun istemiyorum. Biraz da içine hani bir sirke bir şey koyarsın. Aynı şeyi görüyor. Yani ne kadar tasarruf yaparsak bu tek benim için değil. Yani ben faturam az gelsin diye değil. Bu çünkü ülke bizim. Sonra biz susuz kalırsak bizden sonraki nesil ne yapacak?
Her şeyin tasarrufunu yapmak lazım. Zaten ileriki zamanlarda elimizde bir şey bulunmayacak. Yani o yüzden ileriyi düşünerek hareket etmemiz lazım. Yani şimdi düşünüyoruz ama ileriyi düşünmüyoruz.
Yani çamaşırı biriktirip yıkıyorum. Bulaşık makinesine yıkıyorum. Ne yapabilirim? Duş alırken daha kısa zamanda duş alıyorum. Zaten dışarı çıkmıyoruz. Onun için daha az alışveriş yapmaya özen gösteriyoruz. Giyim üzerine hiç almıyoruz. Hemen hemen yani evdekilerinden geçinmeye çalışıyoruz.